Havuz Başı. Beyazıt havuzunun kenarındaki kanepelerden birine oturmuş, sizi bekliyorum. Yaşını almış bir adamın yirmi yaşındaki çocukluk kederlerini, sevinçlerini yaşaması ne demektir diye düşünüyorum. Belki bir geç olma hadisesi, belki de bir çeşit hazları, kederleri, çocuklukları uzatma teamülü. Ama bu uzayan yaz kışın gelmeyeceğine alamet değil. Kış müthiş olacak, kar yolları kapayacak, bembeyaz ovada ölülük uzayıp gidecek. Sizi bekliyorum, sizi göreceğim. İçimde bir şey koşacak. Siz görmeden geçeceksiniz. Ben kederle sevinci duyup dalacağım istediğim aleme. Dünyayı yeniden kederlerle kuracağım. Sonra çarşılardan çarşılara, insan sesleri arasında her şeyi sizinle kurulmuş bir şehirde dolaşacağım. Herkesler geçti, siz geçmediniz. Yüzünüzü göremedim. Bayramım, çocukluk bayramım salıncaksız geçmiş gibi gözüme yaş doldu. Soğuktan mı titriyordum, yoksa heyecandan, üzüntüden mi? Bilmem. Havuzun suyu bulanık, kapının saatleri on ikiyi geçmiş. Kanepelerde kimseler yok. Tramvay ne fena gıcırdadı. Tramvaydaki adam bir tanıdık mıydı acaba? Ne diye öyle dönüp dönüp baktım? Yoksa kimseciklerin oturmadığı kanepelerde bu saatte yalnız pek başıboşlar mı oturur? Kimseler aşık değil mi bu şehirde? Kimseler bir meydanın kanepesinde kimseyi beklemeyecek mi? Yüzünü bir dakika görmek için kimsenin. Önce yanındaki kanepeye oturdular. Bir kadın, öteki erkekti. Erkek bana gülümsedi. Halim yok gülümsemeye. Yoksa tatlı tatlı gülümsemesine karşılık verilmeyecek adam değildi. Bu selam yerine geçen gülümsemeye neden cevap vermedim? Sizi bekliyordum. Hala sizi bekliyordum. Belki de bugün bu saatte buradan çıkmayacaktınız. Yoksa hasta mıydınız? Bir ara bir başkasının saçlarını, yürüyüşünüzü seyreder gibi olmuş, siz olmadığını görünce yeniden merak etmiş, üzülmüş. Sonra belki de benim burada oturduğumu tahmin etmiştir de öteki kapıdan çıkmıştır şüphesine düşmüştüm. Bu şüphe, bu şüpheden çabucak caydım. O kadar ehmi, ehemmiyet verilmeye değer miydim? Ya hastaysanız? Sanki hastaydınız. Koşup yatağınızın başucuna gelmiştim. Gözlerinizi açtınız. Alnınız terliydi. İki açık sarı tel, terli alnınızın üzerine yapışmıştı. Ateşim düşmüyor demiştiniz. Şehre koşmuştum. Kara borsalardan ilaçlar getirmiştim. İyileşmiştiniz. Rıhtım boyunca yürümüştük. Taze, kırmızıydınız. Alnınız terliydi. Gülümsüyordunuz, alay ediyordunuz. Koşuyordunuz, yakalayamıyordum. Allah esirgesin, hasta olmayın. Dört beş saniye içinde bunları düşündüğümden adamın selamına karşılık vermemiştim. Dört beş saniye bir gecikmeden sonra ben de güldüm. Bunun üzerine adam yerinden kalktı, yanıma geldi. Bu caminin ismi ne?
Bir türlü bulamadım caminin ismini dersem. İnanır mısınız? Hala sizinle beraberdim. Hayır, hasta falan değildiniz çok şükür. Beni görmemek için arka yollardan gidişinizi görür gibi oldum. İçimi mütevekkil bir sıkıntı sardı. Kızamıyorum size. Dünyaya kızıyorum. En iyi arkadaşıma kızıyorum. Yok, ee, bu Mayıs'tan başka her şeye benzeyen soğuk bin dokuz yüz kırk altı Mayıs'ına kızıyorum. Budalaca gülen kızlara kızıyorum. Size kızamıyorum. Arka sokaklardan beni görmemek için kaçtıysa beni düşünerek gitmiştir diyorum. Hatırladım caminin ismini. Beyazıt Camii canım. Kadın da yerinden kalktı. Adamın mühim bir sual sorduğunu, cevabımın bütün karışık meseleleri halledeceğini bağıran müteselsil bir yüzle yanımıza geldi. Yanına oturdu adamının. Bu sefer o sordu. Ali Sofya hangisi? Şu tarafta. Bir işaretle sol tarafı gösterdim. Anlayamadım, anlayamadılar ne taraftır Ali Sofya. Elimin gösterdiği istikameti bir türlü kestiremediler. Gösterdiğim yerde kocaman binalar, birbirini kesen, biçen yollar, dükkanlar vardı. Oradan Ayasofya'yı nasıl bulacaklar? Ama ne yapsınlar, çaresiz kabullendiler. Zahir oralardadır diye akıllarından geçmiş gibi yüzüme baktılar. Sonra bir defa daha herhalde Irak'tır dediler. Yok, pek Irak değil dedim. Adam ellisini aşmıştı. Toprak rengi yüzünde alışılmamış çizgiler vardı. Bunu getirdim köyden, dedi. Çarşaflı kadını gösterdi. Sütlaç gibi buruşuk, ufacık gözleriyle yanaklarının elmacık kemikleri rastlayan yerleri pırıl pırıl, dişleri bembeyaz, yüzüne bakınca bir süt kokusu duyar gibi oldum. Bu yüz pembe mi pembe, içinde ne güzel bir kan akıyor bunun, kim bilir. Hiç İstanbul görmedi bu. Bakıyor, hoşlanıyor da, gülü gülü veriyor, hoşlanıyor pek. Biz Lüleburgazlıyız. Ben geldim birkaç defa İstanbul'a. Bu gelmemişti. Camileri gezdiriyorum. Taksim'e de mi gidin? Gideceğiz. Beyoğlu'nu da görürüz ha. O da Taksim'e ulaşmadan değil mi? Evet. Tramvayla mı gidelim? Tramvayla gidin ya. Ama biz tonelden geçmek istiyoruz. Tonel işlemiyor, kapalı. Ya, tonel kapalı demek. Tonelin kapalı olmasına beraberce üzülüyoruz. Kalın, kadın elinde gazete kağıdına sarılmış bir şey bana gösteriyor. Bakır ucuzlamış, ucuza aldık. Kaça aldınız? Kilosuna ne verdikti? dört yüz elli kuruştan verdiler. Te bak şuna, üç yüz on kuruş verdik. Pahalı değil, değil mi? üç yüz yirmi beş kuruş verdik, yedi yüz gram geldi. Sen beş lira verdin, ne geri verdi sana bakırcı? Hesap ettiler. Önce anlaşamadılar, sonra anlaştılar. üç yüz on kuruş almışlardı tencereyi.
Ben senin gelme ihtimalin olan yola gözlerimi dikmişim. Onlar hesaplarını yapmış, havuzu seyrediyorlar. Ben geçmenizden ümidi kesmişim. Siz nerede bulabileceğimi, bana bakın, beni dinleyin. Ne olur, bırakın da bir gün samimi olayım. Söyleyeceklerimi söyletmiyorsunuz. Dinleyeceklerimi dinletmiyorsunuz. Bırakın anlatayım. Bu dibinden mi kaynar? Yok canım babacığım, bu pınar mı? Boruyla içine terkos gelir. Adam yanındakine dönüyor. Borularla doldururlarmış. Dibine boru döşemişler senin anlayacağın. Bana. Peki hani bu suları fışkırtırlarmış? Bayramlarda, sıcak havalarda. Hava soğuk da ondan fışkırtmıyorlar. Adam kadına. Hava soğuk da ondan fışkırtmıyorlar, anladın mı? Sıcak havada fışkırtırlar da insanları serinletir. Bana da dönüyor. Peki diyor. Hani üstüne top korlar da sular lastik topu havaya fırlatır, oynatır durur. Öyle de yaparlar mı? elli yaşında adam, ellisine yakın kadın, fiskiyeler, toplar. Onlar benden de çocuk. Seni göremememin sıkıntısı dağılıyor, seviniyorum. Kadın eğilip beni dinliyor. Taksim'den, öteki camilerden, meydanlardan, Boğaziçi'nden, Kız Kulesi'nden söz açıyoruz. Sonunda lakırdılarımız bitiyor. Konuşmuyoruz bir zaman. Ben size bir mısra bulup söylemek istiyorum. Yağmurlu havalardan, dağ yollarından, katırlardan, çıngıraklardan bahseden mısralar yok mu yeryüzünde? Bu sırada adam kadınına Kız Kulesi'ne, Haydarpaşa'yı, Selimiye Kışlası'nı anlatıyor. Bir ara üçümüz de susuyoruz. Mühim şeyler düşünüyor gibiyiz. Hele ben neler düşünmüyorum. Kapıdan çıkıyorsunuz, koşa koşa yanıma geliyorsunuz. Kolunuza bile giriyorum. Tam bu sırada adam, kışın donar mı bu su? Ne diyeyim ben şimdi? Üzüntüm yine dağılıyor. Donar diyorum. Donar da çocuklar üstünde kayarlar. Kadına dönüyor adam. Donarmış, çocuklar üstünde kayarlarmış diyor. Ne dersin sevgilim? Beyazıt havuzlu kışın donar mı? Murtaza Çavuş'la karısı Hacer Ana'ya ben donar dedim.